Merhaba. Çalışan menüsü altında personel izin işlemleri menüsünü anlatacağım. Kullanıcı tarafından yetkili olunan şube bilgimiz neyse burada yetkili şube seçenekleri karşımıza gelmektedir. Hangi şubeye ait personel izni ekleyeceksek ilgili şubemizi seçerek işleme devam edebiliriz. Daha önceden izin bilgileri eklenen personel bilgileri karşımıza gelmektedir. Sağ üst köşede bulunan artı ikonuna tıklayarak yeni personel izin ekleme ekranımızı açıyoruz. Şube bilgimiz, ilgili şubeye ait çalışan personel kartlarımız. Bu şekilde mouse ile sağ aşağı doğru kaydırarak personel seçeneklerini görüntüleyebildiğimiz gibi izni girecek olduğumuz personelin ismini yazarak da seçenekleri kısıtlayabiliriz. Personelimizi seçtikten sonra hangi izin tipinde olacaksa izin tanımlamasını seçiyoruz bu alanda. Bu personelimiz yıllık izne gidiyor olsun. Hemen altına hak edilen izin olarak personelin bugüne kadar çalıştığı, kullandığından geriye kalan hak edilen izin gün sayısını karşımıza getirmektedir. Personel hangi tarihte izne gidecekse izin başlangıç tarihini seçiyoruz. Örneğin bu personel 12 Temmuz'da izne başlasın. Toplamda da 12 gün izne gidiyor olsun. İzin başlangıç tarihinden sonra izin süresini yazdığımızda otomatik olarak izin bitiş tarihini karşımıza getirmektedir. Bu personele gidiş yol izni ve dönüş yol izni verilecekse bu alana da o toplam izin günlerini ekleyebiliriz. Personelin toplam izin gün sayısı hemen aşağıda karşımıza gelmektedir. Açıklama olarak izin türüne ait bir açıklama girilecekse bunu yazabiliriz. Örneğin 2023 yılına ait yıllık izne gidiyor olsun. Bu şekilde bir açıklama girdik. Bu alan zorunlu değildir. İsterseniz boş bırakabilirsiniz. Yukarıda yazmış olduğumuz izin gün sayısına istinaden yıllık izin olduğu için vardiya kayıtlarından en son girilen hafta tatilini getirerek sonraki resmi tatil ve hafta tatili günlerini karşımıza getirmektedir. Bu tarihler arasında bir gün resmi tatil, toplamda 2 gün hafta tatili, 9 günlük de yıllık izninden düşüyor şeklinde bir izin açıklaması karşımıza getirmektedir. Puantaj sahada da resmi tatil, hafta tatili ve yıllık izin günü olarak karşımıza gelmekte. Bu alana izin eklemesi yaptığımızda otomatik olarak vardiya kaydına ve bordrolara da yansımış olarak karşımıza gelecektir. Ekle diyerek personelimizin izin işlemini eklemiş oluyoruz başarılı şekilde.
Burada personellerimizin izin bilgileri karşımıza gelmektedir. Örneğin girmiş olduğumuz personelimizin izin bilgisini seçelim. Personelin şubesi, adı soyadı, izin başlangıcı, saatlik bir izin olsaydı o saatlik iznin başlangıç saatini, işveren tarafından ödenecek bir gün sayısı varsa rapor olabilir bu. Ödenecek gün sayısını getirecekti. Toplamdaki kullandığı izin günü, günlük ya da saatlik olarak türünü, izin tipini ve açıklamamızı ekranda karşımıza getirdi. Bu alanda aramadaki temizlemeyi yaptıktan sonra tüm izin bilgilerini görüntüleyebiliriz. Hemen burada tüm verileri dışarı aktar diyerek de Excel'den verileri görüntüleyebiliyoruz bilgisayarımızda. Ya da sütun seçiciden personel izin bilgilerinde eklemek ya da çıkarmak istediğimiz varsa görmek istemediklerimizi buradan sütun seçici alanına atıyoruz. Ya da bunlar ekranda değilse, ekranda görüntülemek istersek yine sürükle bırak yaparak ekrana bu bilgileri alabiliriz. Yan tarafta da arama için butonumuzu tıkladığımızda şu alanları açılır hale getiriyoruz ve bilgileri arayabiliriz. Örneğin kod yazılımı olarak aramak istediğimde buradaki bilgilerin tamamını getiriyor. Ya da direkt personelin ismini buradan aramak istersem şu şekilde personel ismini yine buradan da aramasını yapabilirim. Ya da buradaki arama butonunu pasife getirerek bu alanı kaldırıp direkt şu alandan aramasını gerçekleştirebilirim. Personel izin bilgilerini 10'lu, 25'li, 50'li ya da 100'lü olarak satır halinde ekrana getirebilirim. Ya da bu alanda yan sayfalara giderek de personelin diğer sayfalardaki izin bilgilerini görüntüleyebilirim.